Altın yapraklı ağaç. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir vadide her mevsim yeşil kalan büyük bir orman varmış. Bu ormanın tam ortasında dalları gökyüzüne kadar uzanan dev bir ağaç yaşarmış. Bu ağacın adı altın yapraklı ağaçmış. Çünkü her sonbaharda yaprakları altın sarısına dönüşürmüş ve güneş vurduğunda ışıl ışıl parlayarak tüm ormanı aydınlatırmış. Ormanda yaşayan tüm hayvanlar bu ağacı çok severmiş. Tavşanlar gölgesinde oyun oynar, kuşlar dallarında şarkı söyler, sincapın biri ise en üstteki dala tırmanıp kendini bulutlara yakın hissedermiş. Bir gün ormana uzun bir kuraklık gelmiş. Yağmurlar yağmamış, rüzgar esmemiş. Ağaçlar susuz kalmış, yapraklar solmaya başlamış. Hayvanlar çok korkmuş. Altın yapraklı ağaç bile yapraklarını kaybetmek üzereymiş. Tam o sırada en küçük kuşlardan biri olan Miro ağacın dalına konmuş ve demiş ki, "Sana her sabah söylediğim şarkıyı hatırlıyor musun? Bugün de sana söyleyeceğim. Çünkü sen yine ışıldayacaksın." Ve Miro incecik sesiyle öyle güzel bir şarkı söylemiş ki o şarkı gökyüzüne ulaşmış. Bulutlar Miro'nun sesini duymuş ve toplanmaya başlamış. Kısa süre sonra yağmur yağmaya başlamış. Tüm orman suya kavuşmuş, altın yapraklı ağacın yaprakları yeniden ışıldamış. O günden sonra ağaç her sabah Miro'ya şöyle demiş: "Senin sesin bana can veriyor küçük dostum." Ve ormandaki tüm hayvanlar anlamış ki en küçük ses bile en büyük umudu yeniden yeşertebilir.